Anlat.
Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi kelle başlamış.
Okulda ne yaptın anlat bakayım Yusuf.
Oyun oynadık. Öğretmenim balon verdi.
Sallama. Şöyle suyunu koyuyoruz. Yazı yazdınız, resim yaptınız der mi Yusuf? Kaçıya geçtiniz? Rakama.
Dördüncü.
Dörde mi? Sallama Yusuf elindekini.
Sallamıyorum ki. Sana öyle gel.
Şöyle paçamızın suyunu koyalım. Bunu şimdi ocağa koyacağım. Şöyle ocağımızın altını yakalım. Daha sonra piştikten sonra size yapma aşamasını göstereceğim. Tamam, hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Piştikten sonra size gösteririz.
Ne yapıyorsun babaanne?
Bugün kelle paça yapacağız. Şöyle kellemizi aldık. Şu şekil kuzu kafası. Böyle yıkadım. Şimdi çok uzun sürmesin diye yıkadım. Yıkadıktan sonra gösteriyorum. Şöyle son bir defa daha yıkayayım. Şu şekil. Şöyle iki tane karın. Şöyle yıkayalım. Önceden çok yıkadım. Suyu bembeyaz oldu. Şöyle paçamızı yapalım.
Babaanne babam gerek sanki.
Gelsin babam. Telefonda konuşuyormuş. Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Hepiniz.
Ya babam ya.
Ha?
Babam.
Baban değil çocuğum.
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kelle paça. Babaanne.
Efendim. Sen nereden geldin Yusuf, anlat bakayım.
Konuş. Okuldan geldim.
Okulunu da çok seviyor Yusuf. Seviyorsun değil mi? Yusuf sallıyorsun ama.
Yok, sallamayacağım.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Bugün şöyle kelle paça yapmak istedik. Daha önce bunu ben çok yıkadım. Suyu bembeyaz. Çok fazla şey çekmeyelim diye uzun süre. Önceden yıkadım. Şöyle kellemiz bembeyaz. Kelle paça yapmak istedik. Şöyle koyalım. Bunu böyle ütük aldık. Şöyle yapalım.
Ne kadar güzel yıkarsak suyu o kadar güzel olur. Şöyle yapalım. Çok güzel ütülmüş.
Arkadaşlar bu videomuzda da arkadaşlar önce kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda da arkadaşlar kelle paça yapacağız arkadaşlar. Kellenin düdüklüye koyduk arkadaşlar.
Pişirdik.
Pişirdik. Şurada da sarımsağımızı hazırladı.
Çok güzel pişmiş.
Annem dövdü. Düdüklümüzü kenara koyduk. Şimdi nasıl hazırlanacak, nasıl paça yapılır onu göstereceğiz arkadaşlar.
Şöyle küçük küçük şu karını şöyle doğrayacağız. Sen konuş bana.
Evet arkadaşlar. Kellenin nasıl hazırlanır, nasıl işlemi nasıl olur? Şimdi göstereceğiz arkadaşlar. Daha yakından da çekmek isterdim ama telefonum şarjda olduğu için çekimi bu şekilde yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kellemiz hazır.
Çok güzel pişmiş. Şöyle küçük küçük doğrayalım.
Evet arkadaşlar, kelle paçamız hazır arkadaşlar. İlik gibi olmuş. Şöyle doğruyor arkadaşlar.
Baksana nasıl pişmiş. Bundan sonra hava serinliyor. Kelle paça yemesi güzel olur. Ütenlerin de eline sağlık. Çok güzel ütmüşler. Tertemiz. Şöyle yapalım. Biraz doğrayalım. Doğradıktan sonra gösteririz size yapılışını. Pişme aşamasında tekrar gösteririz. Bunları doğradıktan sonra.
Evet arkadaşlar, şu an kellenin dilini doğruyor arkadaşlar.
Şöyle.
Gördüğünüz gibi doğranıyor arkadaşlar. Bir kısmını doğradı. Afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. İzleyen izlemeyen herkese teşekkür ederim.
İsmail üstündekiyle çık.
Allah herkesten razı olsun arkadaşlar.
Aç çocuğum.
Allah herkesin gönlüne göre versin.
Açık da koy. Heh.
Evvela sağlık versin arkadaşlar. Huzur versin. Bu arada maddi güç ve para versin arkadaşlar.
Oraya koyma. Kaldır çocuğum şunu.
Allah herkese her şeyin hayırlısını versin.
Devirsen. Amin. Her şeyi ağız tadıyla yedirsin. Olmayanlara da versin Allah.
Evet arkadaşlar, doğruyor. Doğrama devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bu da karın.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğranıyor arkadaşlar.
Yemesi güzel ama emekli.
Tabi her şey güzel. Her şey yemekli olur. Niyetimizde bugün balık vardı ama arkadaşlar olmadı. Annem bunu koymuş. Izgarada balık yapacaktık. Gördüğünüz gibi doğramaya devam. Evet arkadaşlar. Doğrama daha sürüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle. Maşallah çok güzel oldu arkadaşlar.
Şurada da şöyle beyin. Bak beyine bak İsmail.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yakınlaştırdım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle.
Babam mı geldi?
Evet, doğramaya devam ediyoruz. Şu an ayağını aldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etimiz doğrandı. Burada sarımsağımız çiğitti annem.
Çitmedim, ezdim.
Ezdin mi?
Çitilmez.
Evet, tamam. Gördüğünüz gibi kellemiz de doğradı.
Şöyle.
Videomuzda gördüğünüz gibi
Şimdi biraz yağ koyacağız.
yağ koyacak arkadaşlar.
Şöyle.
Yani çok koymayalım. Şöyle yağ. Şöyle ısınmış olan yağımızın içerisine şöyle sarımsağımızı aktarıyoruz. Buna biraz şöyle salça. Şöyle salçamızı kavuralım. Sarımsağımız şöyle biraz yansın.
Burada arkadaşlar paçanın suyu var arkadaşlar.
Şimdi ona içerisinde kemik olur diye şöyle süzeceğim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şimdi bu paçamızın suyu şöyle kaynasın.
Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar.
Şimdi paçamızın yağını, sarımsağını, salçasını koyduk. Suyunu da ekledik. Kaynamış olan suyumuzun içerisine şöyle pişmiş olan etlerimizi şöyle aktarıyoruz. Karın iki tane, kelle bir tane. Şimdi bunu şöyle karıştıralım. Şöyle bu kaynasın. Buna şimdi şöyle biraz karabiber. Şöyle göz kararı çay kaşığı kadar. Şöyle biraz kimyon.
Biraz kimyon ekleyelim.
Arkadaşlar ezan dokunuyor. Aziz Allah, Ekber, şefaat ya Resulallah.
Şöyle.
Çok şükür bugün de akşam oldu.
Biraz da tuz. Şöyle tuzumuzu da ekleyelim. Şöyle baktıktan sonra tekrar ekleriz. Kimyon, karabiber, tuz, biraz da toz biber. Yaprak biber isteyen de yaprak biber de koyar. Toz biber isteyen toz biber koyar. Biber nereye koydum?
Evet arkadaşlar.
Şimdi şöyle biraz da şöyle biber ekleyelim. Yani bu kaynasın, pişsin.
Evet arkadaşlar, şimdi pilavımızı yapacağız.
Şimdi pilav yapacağım. Şöyle pilavımızın yağını koyalım. Şöyle ısınsın. Burada da paçamız şöyle.
Evet arkadaşlar. Burada şehriyemizi attık arkadaşlar. Hazır oluyor. Burada kellemiz.
Turşu yağ.
Gördüğünüz gibi paçamız oluyor. Bulgurumuz arkadaşlar. Kendimiz yaptık.
Şöyle biraz yağ koyalım. Şöyle tereyağı.
Şeyde kazanlarda kaynattık arkadaşlar. Şöyle bulgurumuzu gösterelim. Gördüğünüz gibi.
Şimdi burada da şöyle paçamız kaynıyor, kaynasın.
Etimiz.
Bunun içerisine şöyle bulgurumuzu ekleyelim. Biraz bulgur daha koyayım. Şöyle. Bunu şöyle karıştıralım. Bulgur.
Evet arkadaşlar, paçamız şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi. Buradan pilavımız yapıyor.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Şöyle az ileri pilavımıza şöyle tuz ekleyelim.
tuzumuzu koyduk arkadaşlar.
Daha sonra şu kaynamış olan suyumuzu şöyle içerisine göz kararı şöyle bulgurumuza göre koyalım.
Ağzını kapatalım. Pilavımız pişsin.
Arkadaşlar.
Şimdi bu kaynamış olan paçamızın içerisine ve bu kaynamış olan paçamızın içerisine bir tane limonu sıktım.
Dur.
Sonra herkes yerken kendi yiyeceğine göre ayarlar. Şimdi bunu karıştıralım. Şöyle pişsin. Biraz daha kaynarsa daha güzel olur. Burada da pilavımız şöyle pişti. Bulgur pilavı şöyle güzel oldu.
Evet arkadaşlar.
Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Pişince de gösteririm.
Piştikten sonra sunumunu size tekrar gösteririz. Allah razı olsun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Hadi hepiniz hoşça kalınız.
Evet arkadaşlar, paçamız oldu. Şöyle tabağa koydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pilavımız da, bulgur pilavımız da oldu arkadaşlar. Dinlenmesi lazım. Afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi şöyle götürelim.
Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, paçamız hazır oldu. Masamıza koydu annem. Gördüğünüz gibi kendisi de karşımda duruyor. Arkadaşlar sunumunu yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra hepimiz kendimiz tabağımıza alacağız. Önümüze alıp yiyeceğiz Allah nasip ederse. Bizleri izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Beğenilerinizi unutmayınız. İnşallah hayırlı yorumlar yazarsınız. Güzel yorumlar yazarsınız arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. İzleyen izlemeyenlere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.